Yaşandığı bir toplumsal da vakadır gerçekten. Bu vaka üzerine konuşmaya değer. Bakın, Doktor Hasan Hüseyin Uysal, Konya'da bir göz doktoru, hastasını kıyafeti nedeniyle muayene etmedi. Bu ne cüret diye de soruyoruz efendim.
Göbek açık. Böyle bir şey kabul etmiyor.
Siz çıplak gelen derken ne demeye çalışıyorsunuz?
Doktor beyimiz gelen hastanın kıyafetini beğenmemiş. Ben sana bakmam demiş. Onu reddetmek, onu tahkir etmek, aşağılamak asla ve asla kabul edilemez. Büyük bir suçtur.
Evet, teşhircileri muayene etmiyor.
Kim oluyorsun da bana Neymiş, ben teşhirciymişim, çıplakmışım, beni muayene edemezmiş. Bir doktor böyle bir şey söyleyebilir mi ya?
Sözüm ona teşhircilik suçlamasında bulunup muayeneyi reddetmesi, aşağılaması kadına karşı bir şiddet türüdür. Asla kabul etmiyoruz bu cinsiyetçi şiddet içeren tutumu.
Kadın hastayı gözyaşlarına boğan skandal sözlerin sahibi bir göz doktoru. Konya Meram Devlet Hastanesi'nde görevli Hasan Hüseyin Uysal. Muayeneye gelen kadın hastayı göbeği gözüktüğü gerekçesiyle teşhircilikle suçlaması, muayene etmeyi reddetmesi tepkilerin odağı oldu.
Ama siz az önce çıplak gelen diye bir cümle kullandınız.
Evet, teşhircileri muayene etmiyor.
Siz burada bana teşhirci diye bir tabir kullanamazsınız. Çıplak diye bir tabir kullanamazsınız.
Bu kişi, bu genç kadının temel insan hakkını, temel yaşam hakkını, sağlık hakkını engellemiştir. Yaşam hakkından, sağlık hakkından mahrum bırakmıştır.
Bu kadar da olmaz denen anları teşhircilikle suçlanan hasta cep telefonuyla kaydetti. Doktorun akıl almaz sözleri arka arkaya duyuldu.
Siz bu hastanede kimin nasıl giyindiğine nasıl karışabiliyorsunuz?
Ben karışmıyorum. Ben hasta seçiyorum. Hasta seçme hakkım var. Hekimin hasta seçme hakkı var.
Hasta hekimini seçme hakkına sahiptir ama hekim hastasını seçme hakkına sahip değildir. Hele hele devlet hizmetinde hastasını reddetme, ben seni muayene etmeyeceğim, ben seni görmeyeceğim deme hakkına sahip değildir.
Doktor sözleri yetmezmiş gibi bir de hastayı odadan kovdu. Hasta çıkmayınca kendisi odayı terk etti.
Sizin
Evet, alabilirim. Bana teşhirci diyorsanız.
Siz çıkın lütfen. Bu telefonu lütfen hadsiz yere, haksız yere, yasal olmayan bir şekilde kullanmayın. Tamam, ben çıkıyorum. Siz burada oturun.
Böyle bir şey olabilir mi ya?
Muhalefet doktorun hastasına karşı davranışı için suç, kadına karşı şiddetin bir başka hali sesini yükseltti. Konya Valiliği ve Sağlık Bakanlığı da doktor hakkında çifte soruşturma başlattı. Doktor Uysal aynı zamanda İnsan Hak Hürriyetleri Derneği İHH'nın Konya Şube Başkanı. Tek skandalı da bu olay değil. Daha önce 13 yaşında çocuk evliliklerini de savunan paylaşımlar yapmıştı.
Sağlık Bakanlığı'ndan bir an önce gereken adımların atılmasını bekliyoruz. Mutlaka ve mutlaka ilgili hekime gerekli cezayı vermesi gerekir.
Hipokrat yeminini hiçe saymış olan bu göz hekimi aslında bir de nefret suçu işlemiştir. Kadınlara dair ayrımcılık suçunu işlerken de bu zehirli diller aslında gücünü maalesef iktidardan almaktadır.
Muhalefet doktorun görevden uzaklaştırılmasını, hukuk önünde hesap vermesini isterken teşhircilik suçlamasıyla muayeneyi reddeden doktor hakkındaki soruşturma sonucu ne olacak? Gözler Sağlık Bakanlığı'nda.
Bu doktorun yaptığı dinen günahtır. İcabında düşman askerini bile tedavi eder bir hekim. Ahlaken ayıptır. Doktorluk namusuna aykırıdır. Doktor kimi tedavi edeceğine bakar mı? İcabında tümüyle aykırı düşünen biri, icabında tümüyle toplumun dışladığı birini de tedavi etmek durumundadır. Ama ahlak ve din bizi bir araya getirmez. Bizi ne bir araya getirir? Hukuk bir araya getirir. Bu doktorun yaptığı hukuken suçtur. Önemli olan da budur. TCK 122'ye göre suçtur, TCK 257'ye göre suçtur, suçtur yani. Ama bir başka tablo daha var. Bu genç kız belki telefonla çekmeseydi bu olayı hiç bilmeyecektik. Belki kaç tane genç kadının başına böyle olaylar geliyor hastanelerde. Bir başkası daha var. Bir erkeğin başına böyle bir şey gelmiyor ama bir genç kızı bu şekilde rencide etmek çok kolay. Erkeğin günahları üzerinde değil. Belki 5 dakika önce, 6 dakika önce bir kul hakkına girdi ve bu doktorun pek Müslüman, bu doktorun odasına girdi. Onu bilmiyorduk ama kadın kolay ama değil mi? Kadına vurmak kolay, kadını dışlamak kolay. Şimdi kadın sorunu memleketin çok geniş çaplı ele alınması gereken bir sorun.